Çekiyor mu? Baki. Hadi.
Gidek mi?
Gidelim.
Anız yangınının içindeki leylekleri görerek fotoğraflamaya çalıştık. Türkiye'nin biliyorsunuz birçok şehrinde yangınlar mevcut. Bir zahmet duyarlı olalım. İçtiğimiz sigaraları atmayalım. Bu Kıllı mevkinde yüzlerce leyleğin o yangının içinde görünce içimiz titredi. Yapabilecek de hiçbir şey yoktu. Sadece fotoğraflamak ve videolamakla kaldık ve sonra yolumuza devam etmek zorunda kaldık.